Önemlidir tabii.
Ben bu özellikle dün akşam Hüseyin Kaya ile konuşurken kendisine de defalarca sordum Hüseyin Kaya'ya. Yani siz AK Parti'den Rize Milletvekili aday adayısınız. Aynı zamanda Anadolu Adliyesi'ndeki Adalet Komisyon Başkanı Ahmet Kaya ile kuzensiniz ikinci kuşaktan. Yine bu dernek başkanı HUDER'in Hukuki Araştırmalar Derneği Genel Başkanısın. Ve bu konuda senin tercih edilmen, sizin tercih edilmenizin özel bir nedeni var mı diye sorduğumda İsmail Saymaz'a sorsam bu tür davalarda iktidara yakın, iktidar merkezli avukatların tercih edilmesi şey açısından, şüpheliler açısından önemli mi yoksa rastlantı mıdır bunlar?
O tabii ben bu soruyu kendisine aslında bu İstanbul Anadolu Adliyesi Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet Kaya ile amca çocuğu olduklarını ben yazmıştım. Ve yazmazdan önce kendisini aradım ve sordum. O dedi ki ya ben dedi işte kuzenle bu davayı aldıktan önce de sonra da hiç konuşmadım. Ve bundan onu haberdar etmedim. Aramızda böyle bir ilişki de yok. Ben böyle bir ilişkinin sonucunda karar alıp verecek biri de değilim dedi. İkincisi onun AK Parti ve Saadet Partisi geçmişini ben de sordum. Yani sizin tercih edilmenizin nedeni bu mudur diye sordum. O aksi olduğunu düşünüyor. Diyor ki hayır, bunun kendisi bile bizim aleyhimize işler diye düşünüyor. Ben tabii ikisinin de tayin edici olabileceğini düşünüyorum. Yani hem Adalet Komisyonu Başkanı'nın işte kuzeni olması, hem geçmişte siyasi öyle bir siyasi ilişki içerisinde bulunmuş olması, her ne kadar bugün bunlardan uzak olduğunu ifade etse de tercih edenler açısından tercih edilme nedenidir. Nedeni olabilir diye düşünüyorum. Her ne kadar Hüseyin Kaya öyle olmadığını ifade etse de müvekkilleri Dilan ve Engin Polat cezaevinden daha çabuk çıkabilmek için onun bürokratik de ya da siyasi ilişkilerine umut bağlamış olabilirler. Bu öyle yabana atılabilir bir ihtimal değil. Bu Hüseyin Kaya'nın da
Başka bir şey bu özellikle AK Parti'de biliyorsun bir dönem MYK, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeliği yapmış Mücahit Binici ismi var. Hukukçu biliyoruz. Çok da kamuoyunda tartışıldı. Çok ünlü bir yazarın da oğlu aynı zamanda. Rahmetli yazarın, öyle söyleyeyim. Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi olduktan sonra öyle büyük davalar almış ki ve insanlar ona ulaşabilmek için o kadar çok aracı koymuşlar ki ya bu baktığı davalara bakınca görülmesi mümkün zaten. Yani açık. Kendisi tabii farklı bir şey söyler ama o özellikle Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi olduğu dönemde ne kadar davaya baktı mesela.
yani Hüseyin Kaya'yı çok onlar Hüseyin Kaya çok o kişileri
Bak neyse.
anladım. Yani çok aynı kişiler değiller. Öyle söyleyeyim. O kadar söyleyeyim.
Yok yok, bir şey demiyorum. Yani bu tür dava insanlar doğal olarak kurtulmak için her türlü yöntemi aramaları son derece normal.
Tabii. Bu iki kişi aynı kişi değiller.
Ne diyorlar?
Aynı vasıfta insanlar değil ama yani doğrudur yani insanlar cezaevinden kurtulabilmek için
Değiller, değiller, değiller.
Bu türden tercihler yapabilirler.